Hyundai Santa Fe 2000-2004 modelleri, güçlü motor performansına rağmen şehir içi yüksek yakıt tüketimiyle eleştiri alıyor ve günlük kullanım maliyetlerini önemli ölçüde artırıyor. Geniş iç mekan ve 5 orta boy valiz alabilen bagaj hacmi, uzun yolculuklarda aile konforu sağlarken ferah sürüş deneyimini de beraberinde getiriyor. Yavaş hızlanma performansı ve forumlarda sıkça dile getirilen şanzıman arıza riski, sürüş güvenliğini ve kullanıcı memnuniyetini olumsuz etkileyen başlıca sorunlar arasında yer alıyor. Türkiye'de yaygın yedek parça erişimi bulunsa da orijinal parça fiyatlarının kur etkisiyle yüksek olması, bakım ve onarım maliyetlerini hızla yükseltiyor. Sizce Hyundai Santa Fe 2000-2004 modelinin yüksek yakıt tüketimi ve şanzıman sorunlarına rağmen hala aileler için ideal bir SUV seçeneği mi? Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan OtoDost'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın.